Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber topuk çatlaklarına iyi gelen, topukları yumuşacık yapan bir kür hazırlayacağız. Yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, dönem dönem topuk çatlaklarına maruz kalabiliyoruz. Bugün öyle bir kür hazırlayacağız ki hem çok basit, hem çok pratik, hem de her zaman kullanabileceğimiz bir kür olacak. Malzemelerimi sayacak olursam hemen 2 adet aspirin, 1 yemek kaşığı limon suyu ve 1 yemek kaşığı da vazelin kullanacağız. Bendeki güllü bir vazelin, sade de olabilir. Önemli olan vazelin olması. Şimdi bu kabın içinde yapacağım. Ayrıca bir kase getirmedim. Kapağını kapatıp rahatlıkla kullanabilmek için. Öncelikle aspirinlerimizi limon suyunda eritmemiz gerekiyor. Limon suyumuzu dökelim aspirinin üzerine. Tamam, kaşıkla yavaş yavaş eritiyoruz. Daha sonra şimdi erittiğimiz aspirini, limonu vazelinin içerisine döküyoruz. Evet, güzelce aspirin limon karışımımızı vazelinimize yediriyoruz. Yavaş yavaş karıştıralım. Şimdi bu kürü nasıl kullanacağız biraz onu anlatayım size. Akşamları yaparsak daha iyi olur. Gece yatmadan önce bunu topuklarımıza güzelce sürüyoruz çatlak olan bölgelere. Daha sonra üzerine gazlı bez sarıyoruz. Gazlı bezin üzerine de çorap giyiyoruz arkadaşlar. Eğer bekleyebilirseniz bu şekilde sabaha kadar bekleyin. Bekleyemezseniz de yarım saat tutmanız yeterli olacaktır. Yarım saat tuttuktan sonra çorabı çıkartıyoruz, gazlı bezi çıkartıyoruz ve topuklarımıza limonla masaj yapıyoruz. Limon sıkıp ovalıyoruz topuklarımızı. Bir gün yapacağız, bir gün ara vereceğiz. Bir gün yapacağız, bir gün ara vereceğiz. Bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Zaten ilk sürmede bile ne kadar fark ettiğini anlayacaksınız. Yumuşamaya başlayacak topuklarınız. Çok çok etkili, çok güzel bir kür.
Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlık, güzellik, mutlulukla kalın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.